Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlerle şu an elimle yaptığım havlunun tüm aşamalarını teker teker yaparak paylaşacağım. Havlu yapacak, ayarlamayı bilmiyor ya da modeli kararsız olan kişilere yardım etmek amacıyla yaptığım her aşamayı sizler için videolaştırmak istedim. Havlumun modeline uygun bir oyalı iplik maalesef bulamadım. Suni iple çalışmaya alıştım. Ama polyesterle iç kısmını, süsleme kısımlarını, yani damar vesaire kısımlarını da arkadaşlar suni iple yapacağım. Numaralarımı vereceğim. 859 şöyle yeşilim, 538 açık lila mor tonum ve bir de 522 koyu bordo tonum arkadaşlar. Renk şu renk arkadaşlar. Hemen bakayım. Çünkü havlu tanıdık bildik bir havlu. Onu da göstereceğim birazdan size. Yapmak isteyenler bu numaraları kullanabilir. Yabalıyı bulmuşum arkadaşlar. 220, çünkü o kadar çok araştırma yaptım ki uyduruncaya kadar, <laughs> fakat en son işte bu şekilde bir düzenlemeyle bu ipi bulabildim en sonunda. Şöyle iğnemi alıyorum arkadaşlar. Hemen yapımına başlıyorum. Şöyle ipimi hemen ayarlamasını yapayım. Hemen ipimi takıyorum. Bu şekilde. Evet, uzun bir süredir polyesterle çalışmamıştım. Biraz zorlandım fakat yapacak bir şey yok. Havlularda biraz uyum sorunu var. Oyalının renk konusu pek uymuyor havlu çalışırken. O yüzden polyesterle açıkları kapatmaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar sihirli halkayı yaptıktan sonra 5 adet hemen şöyle pırpırımı yapıyorum. Bu arada da size farklarını söyleyeyim arkadaşlar, iki ip arasında. Şöyle polyesterle çalıştığınız zaman bakın burası hep böyle bol kalıyor maalesef. İstediğiniz gibi tam böyle ip yerine oturmuyor. Ben mesela bunu suni ipekte çok rahatlıkla yapıyorum. Hemen ip yerine oturuyor ve asla böyle oynama, kayma olmuyor. Düğümü güzel oluyor. Ama dediğim gibi renk uymayınca mecburen de polyesterle çalışıyoruz. Evet, bu şekilde 5 tane Yaptım arkadaşlar. Pırpırımı hemen ipimi kapatıyorum. Şöyle bir sıra sadece yerlerini belirteceğim. Şöyle hemen şurayı bir sıfırlayayım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Her bir gözlemeye batarak şöyle çiçeğimizin yerlerini hazırlayacağız. 5 adet olacak iç kısım. Şöyle 3, şöyle 4 ve 5 olacak. Evet, bu şekilde hemen şöyle 5.'yi de şuraya iliştiriyorum hemen. Evet. Şöyle 5 tane pırpırımız oluyor arkadaşlar. Son yaptığım şöyle pırpırın, yani yuvanın içine geri dönüyorum ve çiçeğimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen iki pırpırla, iki zürafayla diyeyim. İki zürafayla başladım. Sadece kenarlardan arttırmamı yapıyorum. Şöyle bir netleştireyim. Evet. Sadece kenarlardan arttırma yapıyorum. Sayımı 3'e çıkarıyorum. Sadece kenarlardan arttırmamı yapıyorum. Sayımı bir sıra daha arttırarak 4 yapıyorum. Bunu da gösterdikten sonra kısmı hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Şöyle kenarlardan arttırıyorum sadece. En sona gelince tekrar arttırmamı yapıyorum. Böylelikle sayım 4 oldu arkadaşlar. Bu sayım 7 oluncaya dek arttırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sayım bakın 7'ye ulaştı. Şimdi artık eksiltme kısmına geçiyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum.
Hemen şöyle ayarlamasını yaptıktan sonra her gözlemeye bir kez batarak sayımı eksiltiyorum. Şöyle ve alt. Sayım 3 kalana dek bu şekilde de arkadaşlar eksiltmeye devam ediyorum. Bu kısım bu şekilde olacak. Bundan 5 gözleme yaptık ya en başlarken. Her gözlemenin içerisine şöyle bu yaprak dedim. Bu çiçeğin bu dalından hepsini yapacağız arkadaşlar. Kenar kontürü olmayacak. Bunu da iyi bilin. O yüzden kenarlarını düzgün yapmaya çalışın. İp eklerken vesaire güzel yapın arkadaşlar. Çünkü kenar kontürü olmayacak. Hani onunla kapatırım düşüncesindeyseniz. O yüzden yaparken buna dikkat edin. Evet, bu şekilde eksiltmemizi de yapıyoruz arkadaşlar. 3 kalana dek eksiltmeye devam edeceğiz. Son sıramızı yapalım. Ve 3. Evet. Bu şekilde olacak hepsi arkadaşlar. Evet. Aynen. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben diğer kalan hepsini yapacağım. Şu kısımlara her birine birer tane aynen bu şekilde yapacağım. Çiçeğimizin diğer aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, 5 yaprağımı da bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi çiçeğimizin diğer kısmına geçiyoruz. Hemen şöyle ipimi takıyorum ben. Arka kısımdan ipimi hemen buraya ekliyorum. Şöyle arka kısma <clears throat> hemen şöyle bir düğüm atarak ipimi sabitledim. Şuradan başlayacağım. İpimi bu şekilde arkadaşlar şu başladığımız gözlemenin içerisinden çıkarıyorum.
Şuradan yapacağız. Bakın 7'ye kadar arttırdık ya arkadaşlar. Hemen onun bir üstündeki 6 sayısı bizim damar yapacağımız yer. Bir tane başta, bir tane de sondakine dokunmayacağız. Ortada kalan 4 tanesine damar işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi oradan hemen ilk ipimi oraya hemen tekrardan çıkıyorum yanından. Şu ip sıranıza dikkat edin. Hemen yanından çıkmaya özen gösterin arkadaşlar. Şunu kaldıracağım. Bakın ilk hemen yanından batacağım yer arkadaşlar, bakın şu gözeme değil, iki gözeme arasındaki ipi geçirdiğimiz yer. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın gözeme, hemen gözeminin şu aradaki ipi geçirdiğimiz kısımdan geçirdim. Tekrardan başlangıç yerinden çıkıyorum. Arkadan ipi tutuyorum ben geçerken kaymasın diye. Şöyle hemen üçüncüye geliyorum. Her gözemenin içerisine aynı şekilde bir kere gözemenin içerisine, bir kere de hemen yanındaki şu küçük boşluğa batıyorum. Yani sıramızda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın hepsi aynı sırada. Sadece bir tık ipi geçirdiğimiz yere sabitleyeceğiz. Şöyle hemen şöyle tekrardan gösteriyorum. Şuradan ipi geçirdiğimiz arada kalan yeri arkadaşlar. Arada ip yürütüyoruz ya başa dönmek için. İşte arada kalan boşluk oluyor burası. Şöyle baktığınız zaman aynı sırada gibi görünüyorlar. Bakın. Şöyle ikinci gözlememiz de bitti. Hemen üçüncü gözlemeye geçiyorum. Onu da aynı işlemi uyguluyorum. Hemen geliyorum.
Şöyle daha yakından göstereceğim. Bakın şurası. Ve son gözlemeye geçiyorum. Bir başta bir de sonda kalacak boş gözleme. Diğer ortadaki 4 gözlemeden bu şekilde damar işlemini uygulayacağız. Son defa yapıyorum. Hemen şöyle bu şekilde arkadaşlar damar işlemini uyguluyoruz. Hemen diğer tarafa nasıl geçiyorum? Şöyle arkasında da çok fazla. Şöyle buradan tekrardan çıkıyorum. En ortadaki boşluktan batarak alt kısımdan çıkıyorum. Böylelikle arkada da geçişleriniz kötü durmayacak. Bakın. Bu şekilde yine aynı şekilde damar işlemini her birine uygulayacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde damar kısımlarını yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen arkasından bir düğüm attım ve ipimi yakarak da oraya sabitledim. Şöyle arkasına da bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Önden de bu şekilde damar kısmını yapıyoruz. Şimdi yaprak kısmına geçelim. Şöyle hemen arka tarafından ipimi sabitleyeceğim arkadaşlar. Son arttırma yerine arkadaşlar ipimi sabitliyorum. Yani 7 olan kısımlara ipimi sabitliyorum. Bu şekilde şu ara ipimi de katarak hemen burada da 7. gözlemeye ipimi iliştiriyorum. Yani bu şekilde Şöyle 4 tane gözlemeye sığacak kadar bir kısım hazırlıyorum. Tekrardan ben başa döneceğim. İsterseniz aradaki ipi katmayarak da oradan keserek de yapabilirsiniz. Şöyle en başa dönüyorum. Evet. Hemen 4 tane zürafamı yapıyorum. Çok büyük yapmayın arkadaşlar. Normal zürafa ebatında yapın. Şöyle 3 ve 4. Evet. Şöyle 4 tane zürafa yaptım. En başa geri dönüyorum. Bundan sonrası eksiltme arkadaşlar. 3, 2, 1 şeklinde <clears throat> eksiltme yaparak yaprağımı tamamlayacağım. Bundan sonrasında da <clears throat> havlunun uyguladığım dağ modelini, sonrasında da havluya dağ yerlerini ayarlamayı ve sonrasında da motif dikimiyle modeli bitireceğim arkadaşlar. Her aşamasını çekmeye çalışacağım ki yapmak isteyen, denemek isteyene de naçizane yol göstermiş olalım. Evet. <clears throat> Şu şekilde arkadaşlar 3, hemen 2, 1 diye keseceğiz. İsterseniz buraya 2 tane 3 ile başlayıp 3 2 1 3 2 1 diye küçük yeşil tepeler yapıp hemen ikisinin ortasına da şu damar yaptığımız renkten küçük bir aynı yine 3 2 1 şeklinde yaprak da çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde çalışıyorum. Onu bir diğer modelde yapacağım için aynı olmasını istemedim. Bu modeli böyle çalışacağım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle çektikten sonra da evet, bu da yaprağımız. Şimdi her araya aynı yaprağı uygulayacağım arkadaşlar. 5 tane de minik yaprağımız olacak. Evet, yapraklarımı da bu şekilde arkadaşlar bitirdim. Hemen rokokoyu da yapıyorum. Motifimi de bitiriyorum. Şöyle koyu ipimi taktım. Hemen arkasından şöyle bir boşluk buluyorum. Ve düğümümü atıyorum arkadaşlar. İpimi sabitliyorum. Evet. Şöyle yakmadığım bir yerden sabitleyeyim hemen. Evet. Evet. İpimi arkada sabitledim. En ortadan çıkarıyorum. Şimdi rokokomu yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum iğnemi ve ipimi sarmaya başlıyorum. Arkadaşlar iğnedekini değil, sabit olan ipi sarmaya başlıyorsunuz. Şöyle kaç tane saracağız? 50'ye yakın saracağız arkadaşlar. Sardıkça aşağıya indiriyorum. Bu şekilde üst üste gelmemesine dikkat edin. Şöyle 40 kadar. 40'tan fazla oldu. Şöyle sardım. Yavaşça arkadaşlar çekiyorum. Şu kısmı yavaşça iğneden döküyorum. Bu şekilde iğneden çıkarıyoruz. Evet.
Şöyle şurayı bırakmadan iğnemi çekiyorum arkadaşlar, ipimi. Şuraya çok oynatmamaya dikkat edin. Çok oynatmamaya dikkat edin arkadaşlar. Biraz fazla ipimi uzun bıraktığım için. Evet. Bu şekilde hemen tekrar ortadan batarak sabitliyorum. Şöyle birkaç yerden dikeceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle sonrasında zaten sabitlenecek. Bir kere daha göstereyim dikimini hemen. Şöyle. Tekrar orta kısımdan batıyorum. Şunu kesmiyorum ki arkadaki onunla yapacağım. Bu da her şeyde. Evet arkadaşlar, bu şekilde şu düğüm ipimi de keseyim. Bu şekilde motiflerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen böyle yaptıktan sonra şöyle ben çalışıyorum. Bunları önce hazırlıyorum. Sonrasında da bu aşamaları yaparak motiflerimi hazırlıyorum. Motiflerden sonra da havlunun kısımlarını yaparak sizlerle paylaşacağım. Umarım sizler de denersiniz. Bunu bir tık küçüğünü yaparak namaz örtüsü de kullanabilirsiniz. Namaz örtüsü yazma olarak kullanabilirsiniz. Namaz örtülerine bu ebat yeterlidir, uygundur. Sizler de bu şekilde yaparak daha güzel çalışmalara imza atabilirsiniz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.